bir nokta on altı sürümü ile birlikte verilen uygulama yanıtlarının e-Logo'daki durumunun ürün içerisinde gösterilebilmesi sağlanmıştır. Bunun için e-fatura posta kutusu ekranından gelen bir e-fatura için uygulama yanıtı verilir. Verilen uygulama yanıtının durumunu öğrenmek için ilgili faturanın sağ tuş menüsünden Bağlı Kayıtlar, Uygulama Yanıtları ekranı açılır. Bu ekrandaki kolonlara G İ P durumu ve Durum U Y kolonları eklenmiştir. Uygulama yanıtının sağ tuş menüsünden U Y durumunu sorgula seçeneğini tıkladığımızda uygulama yanıtının durumunun güncellendiği görüntülenecektir.